Arkadaşlar selam. Bir konuda çok canım sıkkın. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Son günlerde birisi, bir ruh hastası ya da bir sapık kafayı bana takmış ve bana sürekli ölüm tehditleriyle mesaj atıyor. Kapıma polis yolluyor, asılsız ihbarlarda bulunuyor ve bu kişi benim adresimi öğrenmiş. Ben canlı yayındayken başıma gelenleri zaten biliyorsunuz. Yani evin önüne 3 tane itfaiye geldi doğalgaz patlaması diye, 3 tane ambulans geldi intihar etti, bileklerini kesti diye. Bir de bana mesaj atıyor. Senden hoşlanıyorum, ya benim olacaksın ya cezaevinin diye saçma bir şekilde mesaj atıyor. Şimdi görüntüleri koyacağım arkadaşlar. Başıma dün gece neler geldi canlı yayında göreceksiniz zaten. Ama ben şimdi karakola gidiyorum şikayetçi olmaya. Dua edin inşallah bu sapık bir an önce bulunur. Çünkü aşırı derecede korku duyuyorum, endişe duyuyorum, panik içindeyim. Adresim biliniyor. Bilmiyorum arkadaşlar ama şu başıma gelenleri bir izleyin. Ve lütfen bana dua edin. Şu olayı da sağ salim bir şekilde atlatayım.
Canlı yayındasın. Sen kendi canlı yayındasın. Bizi arıyorsun, ambulans istiyorsun, hastam var deyip telefonu küfür ediyorsun, sizi trollüyorum diyorsun, kapatıyorsun. Hadi ambulans geldi bak burada.
Hayır.
Çek. Çek kardeşim canlı yayında.
Abi o ben değilim bakın.
İki tane ambulansı gerçek hastalar gidemiyor senin yüzünden gerçek hastalara buraya geliyor. Hadi gel. Krizi var diye hasta ambulans çağırıyorsun.
Abi ben polisi Tamam bir saniye, ben polisi arıyorum.
Çağırıyorsun, acil
Bir saniye abi.
Çek bunu yayına, tamam mı?